Merhaba arkadaşlar. Bugünkü ses yalıtım malzemesinde kullanmış olduğumuz malzemelerimizden 2 katman ve 4 katman, 3 katman olmak üzere 3 tane ürün tanıtacağım size arkadaşlar. Bir tanesi arkadaşlar şöyle bariyerli bondex'imiz arkadaşlar. 18 milim bondex, işte 15 milim bondex üzerinde 3 milim bariyer var. 15 milim izoton üzerinde de 3 milim bariyer var bu şekilde. Arkadaşlar bunların herhangi birilerini uyguladığınızda 2 katman ya da şöyle 3 katmanlı arkadaşlar 15 milim bondex, 3 milim bariyer, 15 milim izotonumuzu bu şekilde kullandığınızda da sizin 3 katmanlı yalıtımınız oluyor. 4 katman içinde arkadaşlar şu şekilde yine aynı şekilde bariyerli bondex ve bariyerli izotonu uyguladığınızda da 4 katman oluyor. Eğer 2 katman uyguladığınızda bariyerli izoton uyguladınız 80 desibel ya da bariyerli bondex kullandığınızda 80 desibel ortalama sesi kesiyorsunuz. 90 desibelle 3 katman kesiyorsunuz arkadaşlar. 4 katmanla da 100-110 desibele kadar sesi çok rahat bir şekilde kesebiliyorsunuz. En tavsiye ettiğimiz garanti yönteminde 4 katmanlı yalıtım malzemesi. 4 katman deyince arkadaşlar ortalama 36 milim, 3 katman deyince de 33 milim arkadaşlar. 2 katman deyince de 18 milim malzeme olmuş oluyor. 18 milimde de ortalama 80 desibel. Şu an sizinle konuşma sesim 70 desibel ve bunu çok rahat bir şekilde ya da bağırma sesimi çok rahat bir şekilde neredeyse kesebiliyor. Ama yine de biz ses yalıtımında garanti yöntemine gidip daha iyi bir yalıtım sunabilmek için herhangi bir uygulamada 4 katmanlı kullanmak daha avantajlıdır. Şunu şöyle söyleyeyim. Bir kişi bağırdığında 90 desibel ses çıkartıyorsa 3 kişi 4 kişi bağırdığında da 180-190 desibel ses çıkartmıyor. Onlar da 92-93 desibel ses çıkartabiliyorlar en fazla ortamda. O yüzden herhangi 80 desibellik bir ses varsa ortada 90 desibellik bir ses yalıtımı yapmak gerekiyor. Eğer orada 90 değil de 70 yaptığınızda da sanki hiç kesilmemiş gibi bir yalıtım olmuş oluyor. Tek başına bondexler hiçbir zaman kullanmaya tavsiye etmiyoruz arkadaşlar. Mutlaka izotonla birlikte veya izoton artı bariyerle uygulamasını daha çok tavsiye ediyoruz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.